Şu e, Amerika Birleşik Devletleri e, Jeoloji Araştırma Kurumu'na çok sık sorulan soruları derlemişler ve sitelerinde bunu yayınlamışlar. Ben o soruları ve kısaca verdikleri yanıtı e, ileteyim. Siz de lütfen eklemek istediğiniz olursa rica edelim. İlk soruyu rica edelim arkadaşlar. E, bunlar herkes tarafından sorulan sorular ama yanıtlar e, kısa. Ben ifade edeceğim. Depremler önceden bilinebilir mi? Bunu artık hepimiz biliyoruz. Hayır diyor bu kurumda. Ne biz ne de diğer bilim insanları bir depremi tahmin edemedi. Bunun bir yolu yok. Öngörülebilir gelecekte depremin önceden tahmin edilmesini beklemiyoruz diyor. Ee, A B D Jeoloji Araştırma Kurumu.
Evet, doğru.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı hocam?
Çok saçma.
Bunu öğrenmiş olmalıyız. Çok saçma mı?
Çok saçma.
Neden?
İster Amerika söylesin, ister Amerika söylesin bunu, ister Mars'takiler söylesin. Bilimimiz şu anda geridir. İleride bilimsel bulgular gelişecektir. O zaman bunları bileceğiz. Şu andaki bilimle bilemiyoruz demesi lazım.
Doğru, bence de. Bu konuda
Bilinemez ne demek? Yapılamaz, bilinemez demek bilime aykırı bir ifade. Yani eskiden de dünyanın düz olduğunu sanıyordu Amerika'da.
Evet.
doğru. Hüseyin Bey
Böyle bir saçma cevap olur mu?
E, tam e, bir cevabı bir, bir daha tam söyler misin?
söyleyeyim.
Cevap tam ne söylem?
Hayır, ne biz ne de diğer bilim insanları bir depremi tahmin edemedi. Yani tam zamanlama olarak.
Edemedik. Edemedik.
Bunun bir yolu yok. Öngörülebilir gelecekte.
Yani yolu yok ne demek?
Ama şöyle bir şey,
Öngörülebilir gelecekte depremlerin önceden tahmin edilmesini de beklemiyoruz.
şu uygula, uygulamalara bazı
Okey.
Öngörülebilir
mesajlar da geliyor
Çok saçma.
gelecek kısmı kurtarabilir mi bilmiyorum.
hocam.
Öngörü.
Uygulamalara da bazı mesajlar geliyor.
Yok.
Büyük bir deprem olabilir tarzında mesajlar geliyor mesela cep
Şimdi bu
Ha, evet.
telefonu uygulamalarına.
bu soru çok e, tartışma, halkın çok merak ettiği bir soru.
Bilim. Çok çok hocam, evet.
Çünkü herkes işte o biliyordu, bu bildi, o tutturdu, gök cisimleri falan.
Yo, evet, uyarmıştı, söylemişti.
Evet, onlar yani şu an bilimin gel bugünkü noktasında depremleri önceden bilemiyoruz. En azından depremin olacağını biliyoruz ama hangi büyüklükte olacağını bilemiyoruz. Esas soru da bu. Evet, deprem olmadan önce her şey değişiyor ama hangi değişim, hangi büyüklükte ve tam ne zaman, tam ne zaman bir büyük deprem yapacak bilemiyoruz.
Esas soru bu.